Ya MP5'im var, vurabilirsin belki de.
Vurma. Kanka çok sıkmayın.
Ha, burayı yaptı kanka işte adam.
Kanka burası bence nereye yaptı?
Arka evi yaptı bak, şu ev 3x3 daha yeni yaptı.
Kanka burası raid yemiş.
Harbi mi?
Buradan da giriliyor aynen. Burası raid yemiş. Atıyor. Bence deniz kıyısını atarım. Deniz kıyısındaki eve.
Aynen raid yemiş.
Atabilirsek atalım.
Şey olabilir mi? Gel ya vuralım gel gel.
Raid mi yemiş?
İki yer otur. Sen tepede kal kanka Boxer. Tepede kal.
Aha yemiş yemiş, bu da yemiş.
Yok kanka bu şey bir.
Kanka merdiveni var.
Altı delmiş şunun ya. Baksana.
Ha yemiş bunu.
Yemiş.
Yeni yemiş hatta. Bu hala bir iki item var lan.
Oğlum bu ne lan? Dolu lan. Kanka burası raid yememiş.
Ama TC hala çalışıyor lan. Ha, şey TC'ye girebiliriz buradan. Yok bura değil bura.
Hiçbir şey erimiyor. Böyle bence gel. 16 16 sıkmayın. Biraz daha sıkmayın gel.
Tekne base'i kanka.
Çık bakayım mı? Alet dolabını bulmamız lazım bunu.
Tekne base oğlum işte.
Gelecek.
Tamam.
Öldü.
Kim sıktı? Sen mi sıktın Boxer?
Ben Naked öldürdüm.
Bekle bir kanka. Bak, sıkma sıkma. PM sıkıyorsan sıkma.
PM sıkıyorum. Adamlar geldi iki kişi. 130 2 azmat. Öldü biri. Biri öldü kanka.
3 kişi.
Görüşüm yok benim oraya.
Koşuyor.
Oğlum oyunum donuyor lan. Öldü biri daha.
Öldü.
Oyunum donuyor. Biri uzakta taş evin arkasında. Raid gelim dediğim base'in arkasında.
Aynen aynen.
Mermi gitmiyor oraya.
Kanka çok iyi vuruyor bunlar. Yok oluyorum direkt MP5'te. Nasıl vuruyor bilmiyorum.
Arkalasam mı acaba onu?
Dur bir dakika ben sağdan açılıyorum. Beni gördü.
Açılma açılma bence. Bence açılma. Yarayım mı ben base'i?
O da öldü galiba. 4 body 5 body bir şey attım.
Arkadaşı geliyor.
Aa öldü galiba o da bir.
Boxer. Boxer gelsene bize.
Boxer.
Bize gel Boxer.
Tamamdır, geliyorum.
Ölürsün orada. Azıcık yakın oyna bize.
DB'liler geldi de ölmedi.
Hit attım birine.
Kaçıyor biri geri galiba. Onun alet dolabını bulmamız lazım kanka. Geliyorlar.
Tam işte yok yok. Yaralım diyorum ya.
Tam yersen ben bakıyorum yersen. Boxer gel.
Öldü bir. Öldü bir. Hazmat.
Kanka.
Bitirdim.
Bu base çok değişik oğlum.
Ay holo var. Adamlara. Atakan bence çıkalım kanka. Bunlar gelecek siteye.
Gördüm gördüm birini. E'de. E'de bak taşta. Görüyorum kafasını.
Evde mi?
Ha, E taş. Kaya.
Büyük neyli?
Kanka bak sıkacağım şimdi. Şuraya. Şu evin solundaki kaya.
Neyli neyli neyli.
Bir tane daha öldürdüm.
Bilmiyorum azmat azmat.
Tamam gel benle gel. Ben, üçümüz birlikte gelin. Biraz ayrı oynayın.
Kestim ben buradakileri.
Gel gel. Bir istek var kanka.
Tamam buraya atalım buraya. Dağın üstüne al. Aynen oraya al. Kanka ölme. Fightlama tamam mı?
Şuraya bir çıkabilsem.
Öleceksen de bizden yardım iste kanka.
Aynen.
Şuraya bir çıkılmıyor şu an.
Geri gel yani. Ne?
Buraya çıkmadı.
Metal erimiyor galiba. Bakayım. Metal erimiyor. Taşı da erimiyor kanka. Yan vur. Ne baksır?
Öldü.
Her yeri görüyorum ben şu an. Bir arkama görüşüm yok. Orası.
Atakan gel şu kapı tekliden yer. Tekliden yer.
Oğlum. Yaralım. Open. Dur bir kapı daha var. Yarayım mı?
Yer yer yer. Devam et devam et devam et. Vur. Bekle bekle bekle. Koşma. Shotgun trap olabilir. Koşma.
Yok kanka solda. Bir jackhammer var. Dur be.
Sağa doğru bak.
Bekle.
Sağa doğru açıl bak oradan.
TC ora açık.
Var mı?
Yok kanka. Yok.
Kapatacağım bekle.
Yeter abi.
Adamlar geliyorlar. Adamlar geliyor.
Tam Vaxır gel eve.
Boldu.
Eve gel. Eve gel. Gel Vaxır.
Geliyorum.
Kapı atacağız.
Burası raid miymiş? Yo taş var bir kasa.
Var var bayağı.
Farm base galiba.
AK'ler geldi kanka. Sense dışarı çıksana.
Boltlu.
Ben kapatacağım.
Boltlu.
Dışarı çık.
Dışarı nasıl? Niye çıkayım kanka?
Kanka kapı atacağım.
Sıkıldı.
Boxer içeri gel.
İçeri geliyor. Ah, aç kapıyı.
Gel. Gir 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 gir.
Dur dur. Kodok bas.
Lan. <laughs>
Gir gir gir.
Heh.
Yani farm var kanka. Başka bir şey yok. Bura farm base'iymiş zaten.
Var var. Farmaya var.
Bakayım. Farm base yazıyor zaten kanka.
Aa,
Olsun.
Tamam güzel farm aldık. Kaç kapı yardık? 1, 2, 3, 4 kapı yardık. Yani malzemeler. O HQ kapı falan var.
450 hurda çıktı.
Kaç?
71 EQ. 450 hurda 71 EQ.
71 HQ. Güzel kanka. İyi o da iyi.
Metal falan çıktı. PC sıfırladım.
Tam bura bizim ikinci evimiz olsun ya.
Silah koyayım mı buraya? MP5 bir tane.
EQ kapıyı koyayım mı?
HQ door var at onu aynen.
Ha?
Aynen aynen at.
Kill çekiyorum dışarıda doğacağım. Ah sürem bitmiş. Doğdum. Kalktım.
Geldim.
Dur.
Adam mı var?
Bekle. Kanka dağda adam bekliyor. Full gear. Yakında yok şu an adam da dağda bekliyor kanka.
İki kişiler mi acaba? Tek mi?
Tek kişi rocket launcher'lı.
Hayda. Roof'umuz bizde olsaydı.
Burada da bir tane azmatlı var. MP5. Base'in arkası. Öldüm.
Kanka.
Bir dakika, evde şey vardı değil mi DB?
Base'den geleyim mi ben? Ben base'den geleyim mi? Bunları kesmeye. Dur geliyorum. Gördüm adam ile öldüm.
Nasıl hile?
Hile. Öldüm.
Ben biliyorum kardeşim.
Arkasına döndü. Dınk öldüm.
Nick'i ne? Nick'i ne?
Nako kako. Nako.
Kardeşim sen daha ucuz player olduğun için hileye öldün. Ben şimdi bileğe öleceğim.
Nako kako. Oyuncu bu. All hack.
Basit şifa çayı. Bilirim onu. Tam şuradaydı ama.
Dream mi oğlum?
Hala bizim mi bekliyorlar?
Bilmiyorum kanka. Bak bak gördün mü? Bak geldiler geldiler. Çık çık eve gel eve gel eve gel geldiler.
Nerede lan?
<laughs> Koş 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 koş. Daha arka dağdalar. Siz akıllısınız anasını satayım.
Eve mi girelim?
Evet evet eve bunlar bizi kaç. 4-5 kişiler oğlum.
Kanka daha demin yüreklerine sen değil miydin oğlum?
Kanka o zaman koş o zaman dümdüz koş dümdüz koş. 350'ye koş 350'ye koş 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 koş.
Kanka bunlar sıkıştırıyor ki bizi. Niye?
Bir şey olmaz şırınga basarsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babanın taktiği yine yanıltmadı.
Bok ya.
Kim adam mıydı lan o? Kenevir tohumunu adam sandım.
Aha. İçimin yağları eridi. Korktum ya oğlum.
Oğlum bu ters duvar mers duvar ya bu ne?
Bunu buradan yarmış olabilirler ha.
Kanka evin 4 tane 3 tane şeyi var. Giriş çıkışı var.
Harbiden bu ne oğlum? Ne yapmışlar?
Kanka hepsi aynı yere gidiyor ama. Ortaya gidiyor hepsi.
Kanka bence bu giriş daha mantıklı.
Şu gel gel. Bu.
Yok yok. Bence bu arkadaki daha mantıklı.
Hangisi?
Bu. Dolandırabilir çünkü. Belki kapı buradadır. Buradan böyle dolandırabilir.
Gel. Gel gel. Bak buradan ortaya gidiyor bak.
Bakayım. Ha orta işte.
Tamam şu sağdan vur ya, sağdan vur, sağdan vur. Nasıl ev oğlum? Tamam.
Bir kapı daha.
Açıldı. Hadi gel. Dur girme.
Geleyim mi rushlamaya?
Yok yok, sen arkama bak.
Bu ne oğlum?
Bir kapatayım bekle.
Boş mu?
Bilmiyorum. Bakacağız. Bunda bir şey yok. Fırında metal var. Yaruto var bir tane. <laughs>
<laughs> Bu niye tek yedi lan?
Ya yatağa geçirirken adama vurdu.
Yok bilerek vurdum da.
Tamam ben alet dolabını alıyorum. Because elime çıktı. Toplayın kanka, gelin itemleri toplayın. Çekin full. Atakan çıksana be. Başka bir şey, bir yerde bir şey yoktur herhalde de şu kapı, arkadaki kapı nereye gidiyor? Çıksana be.
İşte bak burası çok
Sen arkaya al, ben ormanı kurmaya çalışayım.
Tamam. Bu ne lan? Oha, adamın yaptığına bak. Bu ne oğlum? What? Oha lan, adamın yaptığı şeye bak kanka.
Dur bekle de giremiyorum ki.
Adam kendini mi kapamış oraya?
Yemek falan filan var.
Bu ne oğlum?
Alet dolabını kırıyorum. Aa güzel. Oy, alet dolabı iyi kanka.
Dur bekle. Dur çık bakayım.
Yakıt falan var be. Çık çık çık.
Bakayım. Oğlum niye çektin?
Bir şey yok lan. 200 yakıt var. Toplayın beyler.
200 yaktım seni.
Aksır topla topla. Ben topla.
Bekle ben bir alabildiğimi alayım. Alet dolabı yere düştü, onu alırsınız. Komponent var. Komponentler birinin üstünde dağılsın o. Gel.
Bende.
Koş git al.
Ben de çekeyim üstüme.
Ya kanka bu nasıl bir ev?
Değişik değil mi? Çok değişik.
Bir evi olabilir.
Ben de.
Olmadı evden PM getiririz ya. Vur vur.
Aynen aynen.
Biri gitsin getirsin. Var mı evde hazır?
Yok hazır yok. Basacağım evde gidip.
Market
Yok mu daha? Lan ne yapıyorsun oğlum? Yok mu? Bitti mi?
Bitti.
134 canı kaldı, tamam o değil.
İstek alır geliriz ya. Benim kulaklık şey olmuş. Gelmiyor.
Senin yalan oldu büyük ihtimal.
Ha. Beyler adam var full gear bak 220'de belli etme altla bak 220'de full gear var bak bizi takip ediyor.
Gene mi oğlum?
Aynen.
Sen değilsin. Adam var, adam taşların arasında bak.
Ay yine mi?
Bakıyor tek kişi.
Biz evdeyiz oğlum. Nereye gittin?
Bir tane full gear kanka. Blackout şeyli. Yo, no mercy ceketli bak.
Vereceğim al. Bunlar bizi kemplemek için base yapmış.
Oğlum.
Bakayım. Oy.
Oy mu?
İyi. İyi. Şuraya da vur. Bu ne?
Nerede?
170'lik taşın arkasına geç.
Atsana o kapıyı. Bunlar bizi kemplemek için base atmış kanka buraya.
Atacağım sana. İsmi ne yatağın? Gay 2 2 2x2 yazmış bak.
Söylüyor.
Tamammış.
Ah öldüm.
Homo.
Öldün.
Direkt triple yedim.
Ne söylüyorsun oğlum?
Atakan toplu itemleri çık. Nerede adam?
İşsiz fırladım.
3 body'si var. Kaçtı gene aynı yerine geç.
Nerede? Aynı yer neresi?
Şeyde 170'te taşın arkası.
3 body attım.
Ben de 3 body attım da canını yeniledim. Ben rushladım sağda.
Rushlayalım onu hadi hadi.
Rushlama oğlum, rushlama. Rushlama bence.
Gene rushlayalım gel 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 gel.
Ben de geliyorum o zaman. Maxter sen nasıl triple yedin oğlum?
Açıktan rushlama.
Sıkıyor. HS hit hit 2 hit HS 2 hit.
Tamam aldık ya.
Aa. Ağaç geçti önüne.
Nerede?
Önümde. 130.
Gördüm önünde. HS body öldü.
Ne yapıyor bu burada ya mal?
Sen kime triple atıyorsun kardeşim ya? İsmi ne?
Nick'i ne?
O
Volk 4x kullanıyor lan adam.
O yüzden triple ediyor.
Aa taş sur aldım 2 tane.
şey alabilir miyim 4x'i?
Gel eve bırakacağım şimdi zaten. Ha bak buradaki base'leri eklemişler kanka.
Hangisi?
Oha lan bu ne? Atakan?
Oğlum!
Bu ne?
Kanka buna aktı ya online. Şş, bir şey diyeyim mi? Hiç kapısı yoktur bunun.
Al oğlum.
Garajı marajı hiçbir şey yoktur.
Aha.
Bot sıkıyor.
Bot sıkıyor.
Ne diyorsun?
Akar oğlum tabi. Düz durman lazım. Tamam yürü kanka.
Düz mü şu an?
Yürü yürü indir.
Yürüyeyim mi?
İndir indir.
Helibede iniyorum direkt.
İndir indir.
Geliyor. Bot geliyor burada.
Sal bana. Sen bir şey yap. Oğlum büyük bot var. Büyük bot var.
Nasıl?
Büyük bot var. Vallahi büyük bot var.
Nasıl çıktı?
Aa, mavi kart. Biri var büyük ihtimalle içeride kanka.
Ne? Olabilir. Uyumamış galiba. Bakayım şuraya.
Uyumuyor kanka ya.
Aa ölmüş burada biri. Aynen adam burada ölmüş kanka bak.
Hani bakayım bakayım bakayım.
Biliyorum oğlum. Bak burada ölmüş.
Dur.
Yaroto.
Geliyorum. Ha.
Kırmızı kart var. Kırmızı kart silinecek kanka. Aldım kırmızı kartı.
Allah.
Aa şey var. Rüzgar tribünü var. Gel gel çabuk buraya gel.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Yanıma gel.
Geliyorum.
Baba biliyor ya oyunu.
5 tane bomba atar mermisi çıktı patlayıcı.
Güzel güzel. Güzel. Gel bak burada adam.
Geldim.
Ben de önceden solo olduğum zaman burada yapıyordum.
Oo.
Topla kanka full bunu.
Olay yaşam diyen var.
Adam ölmüş burada.
Nasıl toplayayım ki oğlum?
Toplarsın ya.
Full adam. Şunu atayım. İyi, şunu at.
Çık bakayım mı?
Kanka mavi kart kaldı, bunlar kaldı. Alamıyorum.
Mavi kartı aldım. Bunu da aldım. Şunu da aldım. Tamam hadi gel. Aşağıdaki büyük botları da vuralım. Onlardan item, güzel item çıkıyor.
Sonra gidelim.
Belki bomba atar falan çıkar. Onlar raid güzel olur.
Kutu var ama.
Yürü.
Evet, koyayım.
Kolon var mı? Adam Yaroto'da holo kullanıyormuş.
Var.
Dur dur.
İsimleri ne? Husamok.
Nerede?
Oh.
Onun ne?
Kanka.
Ben alacağım onu.
Alacağım mı mermiyi?
Aldım.
Tamam.
4 2'de 4 oğlum ya. 4 2 tarafı 2. Kim o?
M2 sıkıyor galiba. M2 M2.
Combat log.
M2 kanka 100 mermi falan sıkıyor.
L yok A M2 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 sıkmış.
Elar. M2.
Öne indiriyorum, öne indiriyorum. Önde adam yok. Ölme lan kardeş.
Vur şunu ya, vur vur vur. HS. Hadi hadi öldü.
Tamam bekle. Birlikte oynayalım.
Birini yok ettim.
Tamam güzel. Gel gel ben de gel. Sağ aşağı sol aşağı bakacağım.
Tamam ben sol aşağı bakıyorum.
Burada bak. Aa.
Kaptan köşkündeki Yaroto dead.
Roof'ta var kanka.
Yaroto dead. Aa, öldüm ben. Yaroto öldü, ben de öldüm.
AK öldü. Full dead misin?
Full dedim.
Emin misin Yaroto'nun öldüğüne?
Evet. Evet, öldü. Bir bakayım. Bakacağım, dur. You player AK. Öldü kanka, full dead, full dead, full dead. Hadi hadi. Sola sola doğru git, sola doğru git.
Gidebildiği yere kadar. Oha, full gidiyoruz lan.
Abi bizim eve bırakacağız. Lan! Raid base'ine bak! 340'a bak!
Ah! Ah! Geri kaçın, geri kaçın, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Eve gitme, eve gitme.
Öldüm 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 bile. Evde
Oğlum
Ben de öldüm.
doğacağım.
adamlar bizim şeyi almış.
Yiyoruz raid.
Raid yiyoruz, raid yiyoruz.
Ev yemiş yemiş, raid yemiş yemiş raid.
Koş koş. Haydi.
Adam hala tutuyor kanka.
Kanka benim yatağımı falan kırmışlar full.
Benimki de kırmış.
Hey, why you keep hitting my line? I'm ignoring every time. Why they trying to take my shine? Put me right under the water, the wise. Ooh, I got everything you like. Magic in the mic, magic in your life. Checking on my job.